Sen kimsin?
Ben...
Ha, anladım. Bu gecenin sürprizi sensin.
Ruh hastası.
Deli derler deli. Daha sempatik oluyor.
Yürü. Hiç mi utanmıyorsun milletin evine hırsız gibi girmeye?
Milletin eviymiş. Göreceksin kimin evi.
Yeter artık bu deli saçması. Şimdi kimse görmeden gidiyoruz bu evden.
Seher! Yavrum sen beni yanlış anladın. Başlık parası kızım bu. Bizim geleneğimiz, göreneğimiz. Bak kız bir kere Ceren Karaçay oldu mu? Ahanda ne onun ne de torunlarımın sırtı yere gelir. Ha?
Benim kızım satılık değil.
Normal bir evlilik değil. Ben damadı demedim sana. Damat gariban. Kızı elini bile sürmeyecek. Seher! Seher, mahvedeceksin bizi. İstikbalimizi mahvedeceksin.
Benim kızım satılık değil. Böyle gidemezsin. Bekle beni. Cenk bu gece evde kalmazsa... Dışarı derhal!
Duydun kadını, yürü.
Sana mı göz kırptı o? Hı?
Cenk! Cenk yeter artık. Böyle çekip gidemezsin. Ben senin annenin ve bu gece evinde kalmanı istiyorum.
Ha, aynen öyle yapıyorum anneciğim. Bak izle.
E? Arabayı getirin! Hemen! Aç kapıyı Nurten Hanım.
Niye sana göz kırptı diyorum. Kızarıyorsun, bozarıyorsun ama bana cevap vermiyorsun.
Ceren, saçmalıyorsun bak gerçekten.
Cemre ne oluyor sana? Elin ayağın birbirine karıştı, cevap vermiyorsun. Sen tanıştın mı?
Cenk'in arabasını takip et.
Sen benden önce Cenk Karaçay'la mı tanıştın Cemre?
Gidiyoruz artık, yeter.
Karaçay!
Nerede?
Anne. Anne.
Nerede o adam? Nerede?
Hangi adam?
O adam nerede? Nerede o adam?
Ne oluyor lan?
Çıkacaksın karşıma şerefsiz!
Sen kimsin be kadın?
Ne yapıyorsun? Buyurun. Çıkacaksın karşıma namussuz!
Hanımefendi!
Mahvedecek. Her şeyi mahvedecek.
Sen kimin kızını satın almaya kalkıyorsun şerefsiz?
Evine geldin demek. Bu işi baban halledecek.
Dönelim. Kestirmeden git.
Kim satılığa çıkarmış benim kızımı, kim? Sen bizi ne sandın? Ne sandın da utanmadan sıkılmadan elini cebine attın?
Sen parayı mı beğenmedin kadın? Kayınvaliden söylemedi mi sana? Bu daha kapora. Ha. Şimdi anladım. Sen pazarlığı kayınvalidenle yapmama kızdın. Peki sen kaç para istersin?
Terbiyesiz! Senin paran benim kızıma geçmez. Sen o paranla anca şu üstündeki paçavrayı satın alırsın. Sen o paranla şu saray sandığın pislik yuvasını satın alırsın. Benim kızımı satın alamazsın.
Sen kiminle konuştuğunu zannediyorsun be kadın? Üslubunu takın. Kim var senin karşında?
Benim karşımda paradan kendini kaybetmiş bir adam var.
Adam dediysen o da lafın gelişi. Ben şimdi kızlarımı alıyorum. Biz gidiyoruz buradan.
Ben hiçbir yere gitmiyorum. Ben buraya sizin gelininiz olmaya geldim Agah Bey. Annem adına çok çok özür dilerim. Özür dilerim. Bin kez özür dilerim. O ne derse desin. Siz istediniz diye geldim. Siz çağırdınız, ben de koşa koşa geldim.
Kızım ne diyorsun sen? Ne diyorsun kızım?
Hem reşitim ben. Annemin iznine ve onayına ihtiyacım yok benim. Ben bütün kalbimle bu evliliğe hazırım. Ben sizin gelininiz olmaya hazırım Agah Bey.
Sus artık, sus.
Sen bana karışamazsın. Ben buraya gelin olmaya geldim. Sen bana karışamazsın.
Nurten, aç şunları dışarı.
Hayır, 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 hayır Agah Bey ne olur beni bir dinleyin lütfen. Benim hiçbir kabahatim yok. Ben hiçbir şey yapmadım. Lütfen. Ben buraya gelin olmaya geldim. Agah Bey lütfen. Ben hiçbir şey yapmadım. Yapmadım lütfen. Lütfen. Agah Bey lütfen. Lütfen.
Agah!
Lütfen.
Ne oluyor burada?
Agah Bey, ben buraya gelin olmaya geldim. Agah Bey. Hayır, hayır, Agah Bey, ben hiçbir şey yapmadım. Hayır, ben gitmek istemiyorum. Ben hiçbir şey yapmadım ya.
Agah ne oluyor burada?
Nasıl şeymiş bunlar ya?
Ben hiçbir şey anlamadım. Nasıl insanlar bunlar? Saygısızlık yaptılar diyorsun. Söylesene Agah, ne saygısızlık yaptılar? O gömleği bu hale o insanlar getirmedi herhalde, değil mi?
Başlatma şimdi gömleğinden Şeniz. Ne dediysem o. Saygısızlık yaptılar, ben de yol verdim gitti. Hepsi o kadar.
Tamam, saygısızlık yaptılar. Sen de yol verdin gitti de paranın konuyla ne ilgisi var? Onu açıklayabilirsin herhalde, değil mi?
Paraları yetimlere dağıt Nurten. Sen de ne soracaksan yarın sor Şeniz. Lütfen.
Tamam.
Nurten Hanım sen bir dur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.